Sevgili Neslihan Köroğlu bizlerle olacak ve piyasanın genel beklentisini aktaracak. Neslihan selamlar, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Dün İTO verilerini aldık. İstanbul'un enflasyonu maalesef yüzde yüz sekize ulaşmış durumda Neslihan. Yarın da TÜİK tarafından enflasyon rakamlarını alacağız. Peki e, ne bekliyor piyasa aylık bazda, e, nasıl bir artış yaşanacak enflasyon tarafında?
Evet, yarın saat onda alacağız enflasyon verisini.
Hı hı.
Senin de söylediğin gibi ekonomistlerin Ekim ayına ilişkin aylık TÜFE beklentisi yüzde üç nokta elli beş artış yönünde oluştu. Forekshaber olarak düzenlediğimiz ankete on beş ekonomist katılım sağladı. Enflasyonun eğer yüzde üç nokta elli beş artış yönünde açıklanması durumunda yıllık enflasyon yüzde seksen beş nokta elli üçe yükselecek. E, TÜFE'de aylık en yüksek ve en düşük artış beklentilerine bakacak olursak ankette yüzde dört nokta altmış ve yüzde iki nokta seksen beş olduğunu görüyoruz. E, yıllık tahminlerde ise tahmin aralığı yüzde seksen yedi nokta kırk ila yüzde seksen dört nokta yirmi yedi bandında oluştu. E, Eylül ayı TÜFE beklentisi aylık yüzde üç nokta yetmiş beş artış beklen-, beklenirken yüzde üç nokta sıfır sekiz artış yönünde açıklanmıştı. Yıllık enflasyonda yüzde seksen üç nokta kırk beşe ulaşmıştı. E, ankette iki bin yirmi iki sonu TÜFE, e, beklentilerini de sorduk ekonomistlere. E, burada beklenti yüzde yetmiş nokta yirmi beşe işaret etti. Maksimum ve minimum beklentiler yüzde yetmiş yedi nokta altmış ve yüzde altmış yedi kırk olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz ayki ankette yıl sonu beklentisinin yüzde yetmiş iki nokta elli olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda, e, yıl sonu beklentilerinde ekonomistlerin artış olduğunu da belirtelim. Bu, e, anketimizde farklı olarak ekonomistlere on iki ay sonrasının, e, TÜFE beklentilerini de sorduk. E, altı ekonomist katılım sağladı. E, TÜFE'de on iki ay sonrasına ilişkin medyan tahmin yüzde kırk dokuz nokta seksen beş olarak gerçekleşti. E, ortalama tahmin ise yüzde elli bir nokta yetmiş oldu. E, burada, burada en yüksek ve en düşük tahminlere bakacak olursak yüzde yetmiş ve yüzde otuz beş nokta yetmiş gibi geniş bir aralık oluştuğunu söyleyebiliriz. TÜFE C endeksine de bakalım. yedi ekonomist yanıt verdi, e, C endeksi tahmin sorusuna. Aylık beklenti yüzde dört nokta on, yıllık beklenti yüzde yetmiş bir nokta doksan artış yönünde oluştu. Dolar T L, e, sorumuza gelecek olursak altı ekonomist yanıt verdi, e, bu anket döneminde.
Hı hı.
iki bin yirmi iki sonu için medyan beklenti yine yirmi seviyesine oluşmuştu. Geçtiğimiz ayda, e, yine, e, medyan tahmin yirmi idi. E, aynı seviyede kaldığını söyleyebiliriz Perihan.
Ee, aslında e, burada sen de daha önceden söylemiştin. Biraz e, hem kurumlar hem ekonomistler dolar Türk lirası e, tahmini de vermekten artık imtina ediyorlar, çekiniyorlar diye. E, biz de az önce onu konuştuk. Artık teknik tarafını konuşmaktan bile aslında e, imtina ediyoruz malum. Peki Neslihan, e, bu akşam Fed'in faiz kararını e, bekliyoruz ama bu hafta gündemimiz oldukça yoğun olacak. Neler var gündemimizde e, Fed dışında? İstersen bir takvimimizin de üzerinden geçmiş olalım.
Evet, hemen aktarayım. Bugün P M I verilerini takip ediyoruz. Almanya'da iş gücü rakamları var. Ee, Ekim ayında işsizliğin yüzde beş nokta altı artışla yirmi bine yükselmesi bekleniyor. Ee, tarım dışı istihdam için öncü gösterge olarak yakından takip ettiğimiz A D P özel sektör istihdam verileri de bugün öne çıkıyor. Türkiye saatiyle on beş on beşte açıklanacak veri. Ekim ayına ilişkin tahminler yüz doksan bin artış yönünde. Haftanın beklenen kararı senin de söylediğin gibi Fed'den bugün e, Türkiye saatiyle yirmi birde gelecek.
Hı hı.
Son üç toplantıda faizi yetmiş beş baz puan arttırmıştı e, Fed. Bu ayki toplantısından da yine yetmiş beş baz puan e, seviyesinde bir artırım kararı çıkması bekleniyor bugünkü toplantıdan. Kararın ardından da her zaman olduğu gibi Başkan Powell'ın e, açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Yarın yurt içinde haftanın beklenen verisi biraz önce e, anketini aktardığım enflasyon rakamları olacak. Yurt dışında e, Euro bölgesi işsizlik oranı var. Piyasalarda gözler İngiltere Merkez Bankası'ndan tarafından açıklanacak e, faiz kararında olacak. Banka son iki toplantısında faizi ellişer baz puan arttırmıştı. Bu ayki toplantıya ilişkin tahminler, piyasa tahminleri ise e, yetmiş beş baz puanlık faiz artırımı yönünde. G yedi Dışişleri Bakanları toplantısında olduğunu hatırlatalım. Amerika'da dış ticaret, tarım dışı ver-, tarım dışı verimlilik, işsizlik başvuruları ile birlikte S and P Global Hizmet Sektörü P M I, fabrika siparişleri ve I S M Hizmet Sektörü P M I verileri de izlenecek. Haftanın son işlem gününe geldiğimizde Türkiye Cumhuriyet Bankası her, e, enflasyon verisinden sonra olduğu gibi yine aylık fiyat gelişmeleri raporunu açıklayacak Cuma günü. Banka bu arada aynı gün reel efektif döviz kuru verilerini de Cuma günü yayımlayacak. Almanya'da sanayi üretimine gösterge olan, e, fabrika siparişleri datası var. Beklentiye bakacak olursak Eylül'de yüzde bir nokta iki düşüş tahmini bulunuyor. S and P Global, e, Hizmet Sektörü Satın Alma Yöneticileri Endeksi verileri izlenecek. Euro bölgesi için üretici enflasyonu var. Cuma günü alacağız. E, Eylül'de yüzde kırk iki nokta sekizlik artış tahmini bulunuyor. E, piyasaların beklediği veri ise haftanın en son verisi olarak Amerika'dan gelecek tarım dışı istihdam verileri olacak. Beklentilere bakacak olursak iki yüz kırk bin artış kaydetmesi bekleniyor tarım dışı istihdamın, işsizlik oranının yüzde üç nokta beş seviyesinde açıklanacağı öngörülüyor. E, bu arada Amerika'da hafta sonu itibariyle yaz saati uygulamasının sona ereceğini de hatırlatalım. Perihan, Forex'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık vermiş olduğun bilgiler için.